Değerli takipçiler, C G T N Türk özel programına hoş geldiniz. Bugünkü gündem maddemiz NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'in açıklamaları. Stoltenberg, NATO'nun Çin'e doğru genişlemediğini ancak Çin'in batıya yaklaştığını iddia etti. Kulağa garip gelen bir açıklama. İşte bu açıklamayı gazeteci yazar Mehmet Ali Güller'le ele alacağız. Sayın Güller, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Stoltenberg'in açıklamasıyla başlayalım. Stoltenberg dedi ki, biz Çin'e doğru yaklaşmıyoruz, Çin bize doğru geliyor dedi. Son derece e, kulağa sorunlu gelen bir açıklama. Nasıl yorumlarsınız?
Evet. Bir kere tabii bu denklem baş aşağı duran bir denklem, amuda kalkmış bir denklem. Bunu tersine çevirmek gerekiyor doğrusunun anlaşılabilmesi için. Şimdi burada tabii mesele şu, NATO'ya yönelik NATO Genel Sekreterinin böyle bir açıklama yapması elbette manidar. Bunun siyasi anlamının ne olacağına belki birazdan geliriz ama önce denklemi bir düzeltelim. Şimdi Çin'e Asya Pasifik'te NATO'nun yaklaştığı bir sır değil. Niye sır değil? Çünkü gerek irtibat ofisi Tokyo'da kurmaya çalışarak, Japonya'nın başkenti Tokyo'da irtibat ofisi kurmaya çalışarak, gerek kendi ulusal strateji belgelerine olduğu gibi son iki zirvedir NATO belgelerine de koyduğu gibi Çin'i dönem boyunca, yani önümüzdeki uzun süreç boyunca mücadele etmesi gereken baş rakip e, görmesi nedeniyle, e, gerek Asya Pasifik'te AUKUS gibi kimi modellerle küçük küçük Asya NATO'cukları e, inşa etmeye çalışmasıyla zaten Amerika patronluğunu yaptığı e, NATO'da NATO'yu Asya Pasifik'e yaklaşma stratejisini uyguluyor. Şimdi belki bunları birazdan ayrıntılandırırız ama önce şunu da e, ifade etmem gerekir. Stoltenberg her ne kadar NATO Genel Sekreteri de olsa e, bu yaptığı açıklamada iki şeyi birbirine karıştırmış oluyor. Yani NATO bir askeri örgüttür. Çin ise bir ülkedir. Şimdi Stoltenberg'in tam açıklamasında Çin'i kendilerine yaklaşırken ifade ettiği cümlelerde işte efendim Çin Afrika'ya e, Afrika ülkeleriyle işbirliği yapıyor, Çin şunu yapıyor, bunu yapıyor diye cümleler devam ediyor. Şimdi Çin bir ülke. Dolayısıyla Çin'in Afrika'da Afrikalı ülkelerle e, ticari işbirlikleri yapıyor olmasıyla NATO'nun e, Çin'e yaklaşmasını aynı kefeye koyarak değerlendiremezsiniz. Bunlar iki bambaşka kavram. Elma ile armut e, bile daha benzer kalır. Biri askeri örgüt, biri ülke. Şimdi diğer yandan burada e, Örnek olarak şu da tuhaf. Şimdi bakın, NATO'nun patronu Amerika. Amerika'nın Çin'in karasularına yakın bölgelerde askeri gücü var mı? Askeri varlığı var mı? Var.
Var.
Tayvan Boğazı'na zaman zaman e, askeri savaş gemilerini sokuyor. E, Amerika'nın e, Japonya'da, Güney Kore'de fiilen askeri varlığı var. altmış bine yakın toplamda askeri var bu bölgede. Dolayısıyla e, Amerika'nın, yani NATO patronu olarak Amerika'nın Çin'in dibinde askeri varken, peki karşılığında Çin'in Amerika'nın hemen dibinde bir askeri varlığı var mı?
Yok.
Örneğin e, Amerikan karasularına yakın bir yerde e, Çin savaş gemileri dolaşıyor mu? Ya da Amerika'nın çok yakınında bir ülkede e, Çin'in askeri varlığı var mı?
Hayır.
Yok.
Yok.
Dolayısıyla e, burada kimin kime yaklaştığı konusu zaten aşikar. Ha, burada denilebilir ki aman efendim işte NATO kastediliyor, Amerika kastedilmiyor. Öyle değil bakın. Sadece Amerika değil çünkü e, Çin'in karasularına yakın e, gemi gönderenler. E, bizzat bir başka NATO üyesi olarak İngiltere'de benzer şekilde Asya Pasifik'e gemiler gönderiyor. Benzer şekilde NATO'nun e, önemli bir ülkesi olarak İngiltere'de Çin'i çevrelemeye dönük AUKUS gibi örgütlenmelerin içerisinde. Sadece o mu? Bir başka önemli NATO ülkesi olarak Almanya bile biliyorsunuz Amerika'nın Hint-Pasifik stratejisine destek olmak üzere, yani aslında NATO planlaması içinde zaman zaman Asya Pasifik bölgesine savaş gemisi gönderir hale geldi. Dolayısıyla burada NATO'nun Asya Pasifik'e yaklaşma çabalarının zaten somut verileri var. Ama Çin'in NATO'ya ya da Çin'in Amerika'nın kendi hakimiyet alanı ilan ettiği bölgeye yaklaşmak diye bir durumu yok. Çin'in herhangi bir ülke gibi e, ticari ilişkilerini e, başka ülkelerle koymasını buna e, karşıt örnek gibi NATO Genel Sekreterinin sunmaya çalışması e, ciddiye alırsak tabii tam bir diplomatik gaftır. Ama aslında bu bir gaf değil. Bunu niye söylüyor peki Stoltenberg? İşin o boyutuna gelelim. E, aslında NATO içerisinde ciddi sorunlar var. Bakınız demin e, irtibat ofisi dedim. E, Japonya'nın başkenti Tokyo'da NATO'nun kurmak istediği.
Japonya'da.
Şimdi bu irtibat ofisini bir türlü Amerika e, kurduramadı NATO'ya. Niye? Fransa itiraz etti son zirvede. Örneğin bu yıl on bir on iki Temmuz Vilnius'ta yapılan zirvede e, Fransa buna itiraz etti. Çünkü Fransa e, bizim tüzüğümüzde Atlantik örgütüdür. Bizim oralara gitmemiz e, doğru değil dedi özetle. Şimdi bunun dışında Türkiye gibi, Macaristan gibi çeşitli ülkelerin de NATO politikalarına kimi itirazları var. Dolayısıyla NATO içinde bir sıkıntı var, bir basınç var. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg de haliyle hani biz bir bölgesel örgütüz deme ihtiyacı duyuyor. Bu nedenle bu cümleyi sarf ediyor. Biz küresel bir örgüt haline getirmiyoruz NATO'yu. Hala tüzüğümüzdeki gibi Atlantik'in her iki yakasını ilgilendiren ülkelerin bir örgütüyüz demek ihtiyacı duymuş e, durumda e, mevcut siyasal tablo nedeniyle. Çünkü hakikaten dünya değişiyor.
Hı.
Dünya değişirken, çok kutupluluk inşa olurken e, NATO'nun genişlemesi de sorgulanıyor. bin dokuz yüz doksan dokuzdan bu yana NATO e, üstelik kuruluş gerekçesi gibi sunduğu Varşova Paktı, ki öyle değil. Varşova Paktı NATO'dan sonra kuruldu çünkü. E, ama yani o gerekçe de ortadan kalkmış olmasına rağmen NATO genişlemeyi sürdürdü. Tam altı defa NATO genişleme adımları aldı.
Farklı tehditler buldu.
Tabii farklı tehditler yarattı kendisine. Şu anda da genişlemeye sürdürüyor. Bakın e, NATO'nun Asya Pasifik'e doğru genişleme çabasının en önemli göstergelerinden biri, hani bu Tokyo'yu, irtibat ofisini, varlığı, askeri varlığı, AUKUS'u falan saydık ama bir tanesi de İsveç ve Finlandiya'nın e, NATO'ya dahil edilme çabalarıdır. Ne alakası var dersiniz?
Ha.
Şu alakası var. İsveç ve Finlandiya meselesi sadece e, Amerika'nın genel bir doğu hattını, NATO'nun doğusunu e, tahkim etme meselesi değil. Aynı zamanda Arktik Okyanusu'yla ilgili planlamaların bir sonucu.
Hmm.
Şimdi bakın e, Arktik Okyanusu öyle önemli bir hale geldi ki buzulların erimesiyle üç önemi ortaya çıktı. Bir, buzullar eridikçe yeni hidrokarbon rezervleri ortaya çıkmaya başladı burada. İki, buzullar eridikçe buzulların altındaki karada yapılan çalışmalarda çok değerli maden, mineraller rezervleri ortaya çıkmaya başladı. Ve üçüncüsü, buzullar eridikçe Arktik Okyanusu kıyısı, yani Çin'in doğusundan başlayacak bir ticaret gemisinin yukarıdan Batı Avrupa'ya ulaşması gibi yeni bir rota, bir kuzey rotası ortaya çıkmış oldu ki bu kuzey rotası, evet, bir kuzey rotası inşası da mevcut şu anda aşağıdan kullanılan güney rotasından aşağı yukarı yüzde kırk daha kısa.
Hmm. Buz kıran, bu, şimdi Çin ve Rusya buz kıran gemilerle çalışıyor.
Bu kısalık hem zaman kazanımı demek hem yakıt tasarrufu demek.
Hmm.
Dolayısıyla Amerika Arktik Okyanusu'nda alan kazanmaya çalışıyor. Bunu iki yöntemle yapıyor. Bir, kendisi bizzat Amerika olarak alan kazanmaya çalışıyor. İki, Arktik Okyanusu'nda kıyısı bulunan müttefikler çoğaltmaya çalışıyor. Şimdi Arktik Konseyi diye bir konsey var. Yıllar yıllar önce kurulmuştu. Orada sekiz üye var. Amerika kendi alanını arttırmak için, hatırlayın iki bin on altıda Danimarka'ya Grönland'ı bize satın diye teklifte bulundu. Grönland'ı alırsa çünkü Amerika'nın da Arktik Okyanusu'na olan payı artacak. Şimdi diğer yandan bunu yapamayacağı için bu Danimarka vermedi.
e, Finlandiya gibi, İsveç gibi, ki Finlandiya doğrudan Arktik'e kıyısı var. İsveç ise havzanın içinde, o nedenle önemli ve konseyin üyeleri bunlar. E, bunların NATO'ya dahil olmasıyla NATO'nun Arktik Okyanusu'ndaki kıyı ve havzadaki ağırlığını arttırmış olacak. Ve bu nedenle Amerika bir süredir NATO'yu genişletmeyi bu minvalde yapmaya çalışıyor. İkincisi de Çin ve Rusya'nın Arktik Okyanusu'ndaki kimi önemli işbirliklerini baltalamaya yönelik yaptırımlar uyguluyor ki bunlardan en önemlisi daha yeni işte L N G e, projesine yönelik yaptırımlar uygulamasıydı. Yani NATO evet. Dolayısıyla Asya Pasifik'e genişliyor. NATO Çin'i de Rusya'yı da hedef alarak Asya'ya doğru genişliyor. İşin e, esası budur. Ee, özetle benim söyleyeceklerim bunlar ama ayrıntılara girersek de e, Amerika'nın AUKUS gibi işte çeşitli üçgenler, dörtgenler, beşgenler kurarak bölgede e, Pasifik adalarını e, halkaların içinde sıçrama e, noktalarına dönüştürerek e, bir takım stratejiler izliyor. İşte Avustralya'yı bir nükleer deniz üssü haline, Çin'e karşı bir nükleer deniz üssü haline getirmeye çalışması ve e, Avustralya'dan da Japonya'ya uzanan bir hat boyunca bir askeri hat inşa etmeye çalışması da e, zaten NATO'nun e, doğrudan Çin'i hedef alan e, işleridir. Bunlar NATO'nun ana omurgasını oluşturan temel ülkeler ki onlar Anglo-Sakson ittifaktır. Amerika ve İngiltere ikilisi tarafından yapılmaktadır.
Hı hı. Sayın Güller, yorumlarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Değerli C G T N Türk takipçileri, NATO'nun Çin açıklamalarıyla, NATO'nun Asya politikasıyla programımızı sonlandırıyoruz. Bir başka C G T N Türk özel programında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.